Evet, şu anda Kafa Boşaltan serimize hoş geldiniz. Bu 31. videomuz ve şu anda bayağı bir uzun aradan sonra tekrardan yeni video çekiyoruz. Çünkü aksiyon kameram arızalandı, geri gönderdim, yapıldı, geri geldi, tekrar arızalandı. Şimdi kamera bataryası problemli olduğu için tekrar göndereceğim. Bataryası burada şu an, hatta bu cihazımla çekiyorum, yapıyorum. Şimdi tekrardan teknik serviste görüştüm. Hatta bu konuyla ilgili son bir video da paylaştım size. O videoyu da izlersiniz. DJI Osmo Action arıza şeklinde. Tekrardan yetkili serviste görüştüğümde dediler ki sizin probleminiz batarya kaynaklı. Bataryayı biz tekrar istiyoruz falan dediler. Çünkü işte bataryayı şarj ediyorum, çıkartıyorum daha yeni şarjdan. Biraz kullandıktan sonra şarj bir anda %1'e düşüyor ya da %4'e düşüyor. Bir cihaz kendi kendine kapanıyor. Belli başlı problemler, sıkıntılar. Peki soracak olursanız şu an nasıl çekiyorsunuz diye, bu makinenin aynı zamanda kablolu bir şekilde bağlayıp o şekilde güç sağlanarak kullanım özelliği de mevcut. Bu da kameranın diğer sevdiğim özelliklerinden bir tanesi. Böyle uzun süre çekim yapacağımız zaman hemen bir güç kaynağına bağlıyoruz ve çekimimizi dilediğimiz gibi yapıyoruz bataryasız bir şekilde. Bataryasını şu an elimde tutuyorum gördüğünüz gibi. Bunu şimdi yine kargoya vereceğim ve göndereceğim tekrardan incelenmesi için. Evet, biz uzun zamandır kafa boşaltan seriyi çekmemiştik. Şimdi biraz kafa boşaltan seriyi çekelim. Konumuz ne olsun? Konu da belirlemedim aslında. Yine öyle saçmalamak adına öyle açtım kamerayı. Birkaç gün önce, bir iki gün önce videoda, hatta soru cevap videomuzda bahsetmiş olduğum Sultan kedimiz kaybettik. O kedi koronavirüsü hastalığına varmış ve hani veterinere zaten götürdük sabahından, akşamına tekrar bir daha götürmek zorunda kaldık. İşte halsizliği yüksek, böyle ishali vardı. Bir sürü sıkıntısı vardı. Sonrasında işte antibiyotiğini yapılmasına rağmen, vitaminler yapılmasına rağmen toparlanamadı zaten. Bir de takviye edici yüksek besin değeri olan mamalar falan da verdik. Yine sıkıntılar devam edince akşamına zaten götürdük ve veteriner de maalesef ki hayatını kaybetti. Öyle yani, şu an aklıma bu geldiği için bunu anlatıyorum. Nöbetten çıktım. Akşama tekrardan ilk yardım dersim var. İşte 2 saat, 2,5 saat onu vereceğim. Sonrasında ya hayat bütün temposuyla devam ediyor ve çalışıyoruz, çabalıyoruz, devam ediyoruz. Bir taraftan içerik üretmeye, bir taraftan içerik tüketmeye son hız devam ediyoruz. Tüketim konusunda son zamanlarda biraz kendimde dizi ağırlıklı artırdığımı, izleme anlamında artırdığımı ama kitap okuma anlamında azalttığımı fark ettim. Biraz bu günlerde böyle bayağı kitap okumaya yönelmem gerekiyor. Son günlerde gelen hediyelerim falan da var. Sezer Özer ve onun sevgili eşi Büşra Kala. Onların bana hediye etmiş olduğu harika 3-4 tane kitap var. Onları yakın zamanda Instagram hesabımda paylaşmıştım. Onları okumaya başlayacağım en kısa sürede. Ciddi okumam gerekiyor. Şu anda Zengin Baba, Fakir Baba Robert yazarın ismini de soy ismini hatırlayamadım. Onun kitabını daha nöbette bitirmek üzereyim. Böyle çok zaten ince de bir kitabı. Gençler için olan mevzusu. Zaten bayağı onun bir serisi var öyle. O şekilde ekonomi kitabı. Bir de Yatırım 101 adında bir kitap aldım. Onu da yakın zamanda hemen başlayıp hemen bitirmek istiyorum. Diğer aynı zamanda okuduğum birkaç kitap var. Onları da hızlıca okuyup bitirmek istiyorum. Çünkü daha fazla kitap geliyor. Daha fazla okumam gerekiyor. Hepimizin daha fazla okuması, daha fazla kitap anlamında içerik tüketmesi gerekiyor ki kendimize ciddi katkılar sağlayabilelim. Kendi uzmanlık alanımızda okumamız gerektiği gibi kendi uzmanlık alanımızın olmadığı alanlarda da okumamız gerekiyor. Hatta karşı düşüncelerimizde olan fikirleri de okumamız gerekiyor ki neyle savaştığımızı, neyle mücadele ettiğimizi bilelim ve emin olalım. Onlar argümanları neler, onların düşünceleri neler, karşıt görüşler ne tezler sunuyor, bunlara bir bakmakta fayda var. Körü körüne kendi görüşümüzü savunmak her zaman mantıklı değildir. İlk yardım derslerimin şu an 4. kursundayım artık. 4. kursumuzu yarıladık ve o da bu çarşamba günü Allah nasip ederse bitecek ve onu da çarşamba günü artık finalleyeceğiz. 4. kursumuzu da bitirmiş olacağız. Bakalım ardına hemen 5. kursu açar mıyız, açmaz mıyız? Daha müdür beyle görüşmedim. Onunla görüştükten sonra bir şeyler yapacağız. Evet, bugünlerde havalar kapalı ve tam geçen yıl bu vakitlerde karantinadaydım. Covid'lik, Ercan'la birlikte evde karantinadaydık. Ercan şu an askerde, askerlik yapıyor ve ben de şu an işte nöbetten çıktım, eve geldim. Bugün ayın 8'i. Geçen yıl bugün karantinamızın son günüydü yanlış hatırlamıyorsam. 9'u. Evet, yarın nöbete gitmiştim akşam hemen karantina biter bitmez ertesi güne hiç hemen zaman kaybetmeden sonrasında ayın 15'inde nişanım yapılmıştı. Yıl dönümümüz de yaklaşıyor. Bakalım yıl dönümüne yönelik bir şeyler planlıyoruz. Bir sır bu olarak. Gerçi Rabia bunu izlediği zaman bir sır özelliği kalmayacak ama neyse, yine de duymadınız görmediniz bilmiyorsunuz. Evet. Şimdi hem bir taraftan şeyi de istiyorum, yani hem ses ve görüntü kalitesi nasıl cihazın, onu da hem test etmek istiyorum. Yani açıkçası bakmak istiyorum ne durumda, ne değil, ne değildir, ne yapıyor, ne ediyor gibisinden. Önemli çünkü. Şimdi bir çay yapalım ya, değil mi? Çay, hadi çaya gidelim. Çekimimize başladık ama kamerayı bataryasız bir şekilde kullanmak hiç bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Bakalım tamirden gelene kadar bataryamız böyle idare edeceğiz. Artık ne yaparlar bilmiyorum. Kamerayı gönderirken de yeni sıfır kamera verirler ümidiyle göndermiştim. Bataryayı da gönderirken yeni sıfır bir batarya verirler ümidiyle gönderiyorum. Bakalım aşama aşama hepsini tamir edecekler, yapacaklar. Herhalde daha da iyisi bataryanın sıfırını vermeleri temennisiyle. Şimdi çayımızı hazırlamaya başlayalım. Şimdi 2 kupa bardaklık miktar hazırlayacağım için ortalama 5 çay kaşığı Yeşil çay döküyorum ve 2 ceviz kırıp 2 cevizin içini ekliyorum. Nasıl çay demlediğimi biliyorsunuz. Yeşil çay videomda size detaylı bir şekilde bunu anlattık. Siz de oradan gittiniz, izlediniz, biliyorsunuz artık nasıl demlemeniz gerektiğini. O yüzden şimdi burada size anlatmayacağım. Onun yerine size başka bir şeyden bahsedeceğim. Eğer gelecekte bir iş kurma fikriniz varsa, bir patronluk, böyle kendi işimi kurayım, kendi şirketimi kurayım gibi, bunun belli başlı aşamaları olduğunu düşünüyorum. Birkaç tane sevdiğim, böyle mantıklı takip ettiğim insandan da, böyle belli bir konuma gelmiş yerdeki insanlardan da bunu duyduğumda ben çok mutlu olmuştum. Nedir bu aşamalar? Öncelikle belirli bir düzenli bir maaşlı işte çalışmanız gerekiyor. Hatta bu maaşlı işin bir hizmet sektöründe olması gerekiyor. Bir ne bileyim burger, bir McDonald's ya da işte bir dönerci, bir dürümcü, hani bir yemek ya da bir kafe, o kafede bir garsonluk yapmak bile size öğreteceği çok fazla şey var. Mesela oraya gelen o kadar böyle pislik insan olacak ki ve hani böyle davranışlarıyla, tavırlarıyla her zaman böyle size işte efendinizmiş gibi davranmaya, işte o tarz şeylere sürükleyecek. Hatta patronunuzun da sizden beklentisi bu yönde olacağı için, çünkü onlar da böyle onlara efendisinizmiş gibi davranmanızı isteyeceği için çoğu hani de tabii ki böyle bu tutumda olmayan insanları tabii ki dışarıda bırakıyorum, tenzih ediyorum ama çoğunluğu bu şekilde maalesef ki. Her ne kadar yanlış bir şey olsa da yani sonuçta herkes orada emeğinin karşılığını alıyor ve kimse kimsenin kölesi değil ya da kimse kimsenin böyle şeyi değil ya, efendisi değil yani, ama gel de bunu cahil insanlara anlat. Ama burada amaç ne biliyor musunuz? Sizin o toksik insanlarla, o pislik insanlarla mücadele yeteneği kazanmanız. Neden? Çünkü ileride kendi ürününüzü satmaya başladığınızda, kendi hizmetinizi satmaya başladığınızda bu toksik insanlar orada da olacaklar. Ve hiçbir şekilde onlardan <laughs> kurtulmanın yolu yok maalesef ki. Bitmiyorlar. Gerçekten bitmiyorlar arkadaşlar ve sürekli olmaya da devam edecekler. Siz aslında burada bu çalışmayı yaparak hem parayı kendi küçük ekonomi boyutunda nasıl yönetmeniz gerektiğini öğreneceksiniz. 2 yıl, 3 yıl, yani bunu yapmanız önemli. Sonrasında da o insanlarla hem onları başınızdan def etmeyi, hem patronunuzla iyi geçinmeyi hani nasıl sağlayabiliyorsunuz? O dengeyi, o kriz yönetimini, yani bunu hiçbir okulda öğrenemezsiniz, anlatabiliyor muyum? Ya da hiçbir eğitim kurumu size bunu öğretemez. Oradaki teknikler, neler yaparsınız, nasıl yaparsınız, hangi kelimeleri kullanırsın, nasıl bir jest mimik kullanman gerekiyor, kendini nasıl ezdirmeden karşı çıkabilirsin. Yani bunlar önemli. Yani en azından o işi idame ettirmeniz için önemli. Ve ileride kendi işinizin patronu olduğunuz zaman da bunları sağlamanız gerekiyor. Gerek çalışanlarınızla olan diyaloglarınızda, gerek müşterilerinizle, gerek rakip şirketlerle. Yani bu gibi şeyler hani küçük temelde nasılsa aslında büyüdüğü zaman da benzer etkiler oluşturur. Aşağıdaki temel matematik Aynıdır hepsinde ve siz aynı yöntemlerle mücadele edersiniz. Sadece 1'e 10 oranında, işte 1'e 100 oranında işi ölçeklendirmeniz gerekiyor. Hani bütün olay biraz da bundan ibaret. Bu size ciddi bir kişisel gelişim anlamında çok katkı sağlayacaktır ve unutulmaz dersler verecektir. Bazen hata yapacaksınız, çok alttan alacaksınız. Bazen yine hata yapacaksınız, çok kavga edip işinizden olacaksınız. Ama size hayatta hiç unutamayacağınız kaliteli dersler verilecek. Ve siz orada aslında eğitim görüyorsunuz. Tabii kimse bunun farkında olmayacak. Herkes düşünecek ki bu maaşla ev mi geçindirilir, ki kira ödenir mi, işte şöyle mi olur, böyle mi olur diye düşünürken bizim derdimiz bu olmayacak. Bizim derdimiz kendimizi geliştirmek olacak ve ilerleyen dönemlerdeki hayalimizdeki işe kavuşma anlamında bize belli başlı yatırımlar yapacak. Ve biz bunların sonucunda kendi işimize daha sağlam bir şekilde kuracağız ve daha sağlam bir şekilde işler yürüteceğiz. Yeni kurulan şirketlerin, yeni açılan girişimlerin çok büyük bir çoğunluğu maalesef ki daha ilk 2 yılda batıyor. Hemen kapanıyor. Borçtan, harçtan. Çünkü vasıfsız patronlar, vasıfsız yönetimlerden kaynaklanıyor. Ve iyi yönetilmediği sürece sürekliliği olmuyor. Yani işi kurmak evet çok zor. O işi idame ettirmek, sürekli bir şekilde devam ettirmek daha da zor. İşte tam da bu yüzden kendinizi en alt seviyeden eğitmeye başlamanız gerekiyor. Kolay yolları seçmeyin arkadaşlar. Kolay yolu herkes seçmeye çalıştığı için orada ciddi bir talep var, arz talep var ve size sıra gelene kadar muhtemelen o talep edilen şey çoktan tüketilmiş olacak ve sizden önce birileri o fırsatlardan faydalanmış olacak. Neden biz zor yolu seçmeliyiz? İşte nedeni bu. Biz kolay yolu tercih edersek herkes tercih edeceği için orada talep fazla ve bize kalmayabilir. Ve bunun neticesinde biz yine başarısız olma ihtimalimiz yüksek. Yani zoru seçip de az talep edilen yoldan gidersek işlerimiz biraz daha kesin gibi görünüyor. Tabii zordur. Zoru herkes başaramaz. Zaten herkes başaramadığı için zirve tek kişiliktir. Hayallerinize ulaşmak için belli başlı bedeller ödemenin sakıncası olmadığını düşünüyorum. Hayaline ulaşmak için çok çalışman gerekiyorsa çalışacaksın. Çok bir şeyleri yapman gerekiyorsa yapacaksın. Bir yere gitmen gerekiyorsa gideceksin. Başka bir ülkede yaşaman gerekiyorsa gideceksin, yaşayacaksın. Yani belli başlı bedeller ödemek zorundasın. Belki bazı şeylerden mahrum kalman gerekiyor. Belki istediğin üniversiteyi kazanmak için herkes dışarıda eğlenirken, sinemaya giderken, arkadaşların cumbur cumbur partilerde akarken senin evde oturup ders çalışman gerekiyor. Ve finalde işin son gününde herkes eğlenirken gelecekte onlar çalışacak. Gelecekte sen önceden çalıştığın için sen eğlenceye daha çok zaman ayırabileceksin. Hayallerine ulaştın. Çünkü daha ne olsun yani. <laughs> Bir hayal kolay oluşmuyor ve kolay gerçekleşmiyor. Hiç kolay gerçekleşmiyor hem de. Ve elinizden geleni yapmayı ihmal etmeyin ya. Bir mezarlık düşünün. Orası Çok bir sürü hayallerle dolu. Bir sürü gerçekleştirilmemiş fikirlerle dolu. Ve o insanlar için artık yapacak hiçbir şey yok. Onların kendi için bile yapabileceği hiçbir şey yok. O yüzden çok geç olmadan anında, şu anda başlamak gerekiyor. Yarın değil, pazartesi değil, ertesi gün değil, ay başında değil. Şimdi hemen bu videoyu kapatır kapatmaz başlaman gerekiyor. Konu hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.